Üstad Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretleri ilim tahsil etmek için on bir yaşındayken Geylan'dan Bağdat'a doğru yola çıkmıştı. Bu hatırayı ilim talebelerine şöyle anlatacaktır Hazreti Pir. on bir yaşında iken anamın duasını aldıktan sonra Geylan'dan Bağdat'a doğru giden bir kervana katıldım. Bağdat'a gidip ilim tahsil edebilmek için. Birkaç gün kervanda yol aldıktan sonra önümüzü haramiler kesti. Yol kesiciler ve kervanda bulunan herkesi soydular. Ne varsa aldılar üzerlerinde. Aralarından biri de benim yanıma geldi. Ey yiğit, sende ne var dedi. Bende kırk altın var dedim. Benimle alay etti, dalga geçti ve paramı almadan gitti. Hazreti Pir şöyle devam ediyor. Daha sonra olayı reislerine anlatıyorlar. Eşkıyaların reisi herhalde benim sözümden, halimden etkilenip beni yanına çağırttırdı. Ve bana dedi ki, senden bir şey almadılar mı? Hayır dedim, benden bir şey almadılar. Peki dedi, senin neyin var ki? Hırkamın koltuğunun altında kırk altın dikili var dedim. Hırkanı bana ver dedi. Hırkamı ona verdim. Koltuğun altını yırtıp altınları çıkardı ve saydı. Kırk altın olduğunu görünce dedi ki, meğer sen doğru söylüyormuşsun. Gerçekten de kırk altının var. Halbuki benim adamlarım senin ile alay ettiler. Üzerini dahi aramadılar. Senin üzerinde altın olacağına hiç inanmadılar. Ben de eğer bana da söylemeseydin ben de senin üzerini aramazdım ve paraları almazdım, geçip giderdin. Neden paran olduğunu söyledin? Anam bana oğul nerede olursan ol sakın yalan söyleme diye tembih etti. Ve ben de ona nerede olursam olayım, durumum, vaziyetim ne olursa olsun sakın yalan söylemeyeceğime dair söz verdim. Ben de bu yüzden dolayı siz bana sorunca doğruyu söyledim.
Anamın bana öğüdü odur ki, çıktığım yola yalancılık sığmaz. Hak yolunda gidenlerin doğruluk ve gerçeklik en büyük sermayeleridir. Hak Teala Celle Celaluhu doğruları sever, yalanları sevmez. Bu yüzden dolayı siz de bana sorduğunuz zaman ben de doğru cevabı verdim. Ey yiğit, sen helal malını haramilerden korumak için bile yalan söylemedin. Oysa ben, oysa ben bütün ömrümü haramilik ile geçirdim. Benim halim nice olur dedi. Ve gelip elime sarılıp tövbe etti. Bir daha haramilik yapmayacağına dair söz verdi ve tövbe etti. Ve emrinde bulunan kırk haramiler de reislerinin ardından gelip elime yapışarak tövbe ettiler. Ve bunun üzerine kervanda bulunan insanlardan aldıkları malları geri iade ettiler. Herkesin malını geri verdiler ve benim kırk altınımı da geri verdiler. İşte o günden bugüne doğruluk ve gerçeklikten hiç ayrılmadım. Bir kamil-i mürşide varmak gerek. Elini tutup tövbe etmek gerek. O tövbede sadık olup, dürüst olup doğru olmak gerek.